Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane tepeli çektik arkadaşlar.
İki bu dayı.
Aa burada. Setin üstüne biraz at.
Ya ne gerek var abi böyle şeylere?
Hop geldi. Yavru kızması. Gel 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 gel. Bak bak. Bak.
Kendi dişini ötmezsin. Ağzına.
Kendi eşini ötmüyor. At yarışımı.
Dur yiyecek zaten.
Ölmüş hayvan. Orikle baska kırığı sanki ha.
Şimdi suyu koysan var ya.
At bir iki tane yem at.
Yesin mi? Yesin.
Yesin yesin.
Sanki yemeyecek. Yakalatsa bizi kendine yemin suyun önüne düşecek zaten.
Sen git suyu getir. Suyu getir. Hı. Suyu getir, kalkacak o. Suyu getir diyorum oğlum, kalkacak belli.
Gel bak ne var burada, gel. Gel.
Biraz yere dök.
Gel.
Gel gel tamam. Tamam.
Gel.
At bir iki tane yem at. Hayvana baksana.
Bitmiş.
Mahvolmuş ya. Bir de pat pat çekiyor. Ben sana bir şey söyleyeyim. Orik bu kuş.
Orik gibi uçuyor zaten. Direkt kapattı kanatları sık.
Ha, Selim'e verelim mi?
Dönek besleyene biraz.
<laughs> Selim'e veririz. Gel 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 gel. Gel kızım.
Ah.
Seninkiler sen yere atarsın, onlar havaya uçar ha. Gidecek bu kuş. Ne diyorsun?
Yavru bu abi.
Gidecek.
Heyecanlı.
Aç tipleri.
Yok be, gerek yok.
Gel otur o zaman gel. Bak nasıl gidecek seyret. Ölmüş bu hayvan uçmaktan. Baksana kanatlarını yan yana getiremiyor hayvan. Gel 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 gel. Gel gel. Oğlum bir iki tane yem at şuna yanına. Benimkiler şey yapıyor. Gel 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 gel. Şuraya şuraya.
Gel bak.
Karşısına at. Heh. Gel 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 gel. Giderse çok üzülürüm ha.
Valla.
Yemin ederim Selim'e veririz oğlum. Dönek kuşu.
Gel.
At biraz at.
Gel. Gel.
Gitme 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 gitme. Gidecek o kuş. Gel sen bu yana.
Benden ürküyor bak, oturayım inecek aç.
Otur otur. Otur ha.
Gel. Otur bırak kendini inecek.
Gel. Selim orik orik diye şey yapmıyor muydu? Yakınıyordu. <clears throat>
Gel kızım gel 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 gel. Kümesi açmaya da açamazsın ha.
Açamayız. Kümesin üstüne at.
Yapacağım.
He?
Yapacağım da hayvan. Bu hayvan var ya.
Ver bana sen.
Dur dur. Gel. Şaka maka bu hayvanı beklersek gider bu hayvan.
Gidecek ver. Tut şöyle güzelce. Gel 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 gel.
Bak.
Ben biliyorum oğlum malcılığı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ben biliyorum malımı biliyorum ha.
Yavru hayvan abi de.
Nerede? Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gel.
Bak şimdi bak. Gel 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 gel. Ben sana ne söyledim? O kuş gider abi. Tipinden belli, anladın mı? Soluğunu alsın basacak gidecek bak. Orayı kuşunu hafife alma.
Vallahi abi. Çok anladım yani.
Gel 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 gel.
Gerçekten ihtiyacımız olsa kepçe diye bir şey var. Çoktan elimizdeydi yani.
Ya biz ihtiyaçta değiliz o. Heh.
Ama çok yavru, anladın mı? Kıyamam ben buna. <laughs> Baksana. Bak şimdi. Bak çok yavru, bırak kendi haline. Nereye ineceğini bile bilmiyor bak.
Sapıtmış.
Bırak kendi haline ya.
Gel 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 gel.
Elim biraz kameraya çarpmış olabilir arkadaşlar.
Gel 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 gel. Vallahi arkadaşlar cinsini minsini cibiliyetini bilen varsa bize yorum yapsın. Ben anlamadım.
Yani şuradan daha da bak noktadaydı hayvan.
He?
Şuradan sokak arasına girerse şaşırma yani, o derece yavru.
He, ama pat pat çeke çeke geziyor yani.
Yani. Bir tane yemeyesi. Anzo.
Alayım mı onu oradan?
Bekle ben alacağım. Bekle orada ya.
Dur ben alayım ya. Dur ben alayım dur. <laughs> Ya da sen al hadi.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Elastik top gibi hayvan, anladın mı?
Sesi de çıkmıyor ha. Yani <laughs> şöyle bir kafamızı çevirsek kaybolur hayvan.
Yo, ses de yok. Yok artık şimdi tipler de var ya şimdi.
Ya abi şuraya bak, cami avlusu gibi nasıl kaçsın buradan? <laughs>
Belli olmuyor işte. Öyle deme.
Yani bir yere düşse Allah muhafaza kaybolacak arasında.
Oğlum bu kuş. <laughs> Allah'ım sen nesin lan? Oğlum bu kuş orik lan. Orik anasını satayım.
Orijinal değil ya.
Orijinal mi değil mi bilmiyorum. Bak 3'e 3'e 3 oğlum, orijinal kuş.
Bence değil. Ne alaka? <laughs> Tamam müçeyit yeter.
<laughs> 3'e 3 oğlum.
<laughs> Yeter.
Baksana oğlum, tozluğu da var.
Adam olana çok bile. <laughs>
Ama neyle neyi kırmışlar abi? He?
Güzel. Tam uçurmalık azman abi.
Ben çözemedim ama.
Bilmiyorum. Miro çalışması bak göğüs.
Öyle deme bak, bu şekil bir <laughs> yemin ediyorum bak sana, bu şekil bir tepeliğe hatırlıyor musun? Karabaş verdik, sattık çocuğa. Ona verdim, bir çam kana çıkarmıştı. Aklı bir tarafına kaçmıştı. Kuşu kaçırmışlardı.
Yazık. Anne.
Oy Selim'e gösteririz. İsterse alır, istemezse. Ne diyorsun ha? Kuyruk altı da var yani ha. Bu orik değil mi yani şimdi bu kuş? Kaç kuyruk? 18. 18.
15.
15 <laughs> kuyruk. Orikler kaç kuyruk oluyor?
Ya oraya benziyordu ne bileyim abi.
Orik bence ya.
Tam orikten de böyle gerçekten tam orikten de çok zınk diye anlamam ya.
Burada da diğer tutaklar var arkadaşlar bu arada. Bakın burada.
Her kuştan anlayacağız diye bir şey yok.
Evet. O da doğru.
Doğruya doğru yani tam orikten. Yani bana biraz sanki orayın gagası bir tık daha uzun oluyordu diye biliyorum.
Şurada bant var, getirsene. Bir bant atalım. Salalım oraya. Arkadaşlar bu ara bir tane daha baska yakalamıştım.
Fena
Onu da bir göstereyim size. Hem bu sayede video çekmeyi unutmuştum. Bakın şurada. Bir tane de şekeri yakaladık. Getirsene bu onu. Onu da göstermiş olayım size. Yani bir günde iki tane kuşumuz. Az evvel o da indi. Video çekmeye fırsatımız olmadı. Bir getir onu. Beraber bir şöyle kapak resmini de alayım.
Ben ayakta duramıyorum.
Oğlum hayırdır oğlum? Ne yedin, ne içtin böyle?
Sen bunu al, ben onu bakmayayım.
Sen şunu bantla. Bu da arkadaşlar böyle bir tane güzel bir şekeri akbaş. Böyle ona ikiye rahat rahat geçsin hayvan.
Tek kanadını bantlayacağım.
Tek çok büyük oğlum, hayvana zarar veriyor. Böyle onu küçük ince bir şekilde at.
<laughs> Bu ne bakıyor?
Ya vallahi seni şey gibi matkap gibi çevirdin oğlum ya ulan.
Alsana şunu ya elimden.
Bıraksana oğlum, yapıştı. Senin bantının keseceğim bantında. Ha bunu da öbürüne çevir, maksat şey yapmasın, kanadı tutulmasın.
Yavru zaten ya. 2 gün sonra açılır bu bant.
Ya 5-6 kanadına çek işte. Maksat tutsun. Ha. Arkadaşlar bu da böyle bir egzantrik bir, görüyorsunuz baskımız. Şöyle tut ikisini. Güzel bir contra vontra yapayım. Şöyle dur bakayım. Oğlum şunu
<laughs> Biri Anya'ya bakıyor, biri Konya'ya.
tut bakayım. Heh.
Bak buraya bakacaksınız.
Şş, buraya bakın, fotoğraf çekiyorum size. <laughs> Evo dur lan. Güldürme beni. Tamam. Sal gitsin. Bunlar da bize hayırlı olsun arkadaşlar. Hı.
He he.
He.
Daha demin.
Uçarsın bak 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 bak. Orik oğlum bu kuş ya.
Benziyor ya.
Arkadaşlar orik mi değil mi bize bir bilgi. Ben orik diyorum ama
Bak kesin soyunda orik var da hani.
%100 orik ya, orijinal değil ama orikle bir şeyi girmişler yani bunlar. Orik.
Ya tam orijinal, belki de orijinal orik. Anlamıyoruz ki orikten çok fazla.
Ha, yani o da doğru.
Kaç kere orik besledik? Kümesimizde kaç kere orik oldu?
Orik çok tuttuk ama çok iyi orikler de tuttum.
Yani.
Bak bak bak, intihar edecek ha.
Şu kuş kulaktan kulağa olsaydı.
Kendinize iyi bakın.